Herkese selam. Bugün mat olan bir mermeri nasıl parlatacağımızı size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gri taş doğal mermer, parlaklığını yitirmiş bir mermer. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde e, ışığın yansıması yok. Şöyle mat olduğu zaten her yerinden belli. Bu işlemden sonra parlatmaya çalışacağız. Bakalım sonuç ne olacak. İlk başta cilamızı sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi cilayı sıktık. Şimdi bu cilayı mermere yedireceğiz. Arkadaşlar, kullandığım makinede bir arıza var. Motoru değişti. O yüzden biraz ses yapıyor. Normalde sessiz çalışan bir makine. Bunu kullananlar genellikle bilir makinenin sessiz çalıştığını. Ama benim benim makinedeki arızadan dolayı bu ses var. Arkadaşlar, bu attığımız cila bir kat. Normalde ben bu tür mermerlere iki kat cila atıyorum. İki kat atmamın sebebi ise cila daha dayanıklı oluyor, daha uzun ömürlü oluyor.
Şöyle biraz daha sıkalım buraya. Tabii ilk baştaki gibi fazla sıkmadım. İlk kat biraz kalın atıyorum. Ondan sonra bir kat ince, daha doğrusu orta derecede bir kat oluyor. Cilanın daha dayanıklı olması için. Çünkü sürekli bu attığım mermer sürekli sirkülasyon olan bir yer. Sürekli millet gidip geliyor burada. O yüzden biraz kalın olmasını istedim cilanın. Dayanıklı olması için. Gördüğünüz gibi cila bu şekilde atılıyor. Tabii kişiden kişiye de değişir cila atma şekli. Örneğin bazıları hızlı bir şekilde yedirir cilayı. Ama ben yavaş bir şekilde sakin kafayla yediriyorum. Öyle daha iyi oluyor benim için. Evet arkadaşlar, ikinci katı da attık. Gördüğünüz gibi sonuç ortada. Net bir görüntü, parlak bir zemin. Herkese teşekkürler.